Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana Demirspor'un ilk iki maçını değerlendireceğiz. Geldiği nokta nedir onu konuşacağız. Canlı yayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden merhaba. Sevgili izleyicilerimiz, az önce aktarmıştım ama tekrar etmek istiyorum. Özellikle özetlemek istiyorum. Şu anda adayın sarayına
Hep beraber. Hep beraber söndüreceğiz bu yangınları. Yanmayacak. Herkes dikkat edecek.
Değerli dostlar, Adana Demirspor gerçekten çok büyük bir mücadelenin ardından 26 yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Ve Süper Lig'e çıkarken özellikle Başkan Murat Sancak ve ekibi, tabii ki Samet Aybaba ile birlikte çok iyi bir ekip kurdular. Neden iyi bir ekip kurdular? Çünkü hem profesyonel çok iyi futbolcular vardı, hem genç futbolcular vardı, hem de yıldız futbolcular vardı. Yani bir yandan Balotelli, bir yandan Gökhan İnler, bir yandan Talha Suruç gerçekten iyi bir kombinasyon olacak gibi görünüyor. Alışma süreci artık başlıyor. Alışma süreci bildiğiniz gibi yaklaşık olarak 4-5 hafta, ilk haftalarda sıkıntı yaşanır ve bunu da yaşıyoruz. Adana Demirspor Fenerbahçe karşısında gerçekten diri ve iyi oyun kuran bir takım hüviyetindeydi. Özellikle ayağa pas yapmalar, profesyonel futbolcuların kendi yetenekleri ortaya çıkartması Adana Demirspor için kazanımdı. Tabi orada özellikle penaltı pozisyonu, VAR pozisyonu, VAR neden incelenmedi, VAR neden yok? Bu tartışma konusuydu ama onu bırakırsak gerçekten Adana Demirspor iyi bir futbol sergiledi. Özellikle Balotelli bunların başındaydı. Beklenenin üstünde, en azından benim beklediğimin üstünde bir performans gösterdi. İyi bir ayak ve iyi bir futbolcu, iyi bir profesyonel, kendine oynamıyor, takım oyunu oynamaya çalışıyor. Ve tabii ki diğer bütün futbolcular için tek tek girmeme gerek yok. Muriç'in ilk haftalarda biraz takıldığını görebiliriz Fenerbahçe maçında ama ikinci maçta daha da toparlandığını söyleyebiliriz. Tabii bunlar süreç içinde düzelecek. Adana Demirspor'un geleceği gerçekten çok iyi. Ancak ufak tefek sıkıntılar var mı? Tabii ki var. Ama öncelikle sevgili Samet Aybaba'nın çok değer verdiğimiz bir hocamız yaptığı bir açıklama ki Kayserispor maçının ardından bizi üzdü. Neden üzdü? Özellikle Balotelli, Belhanda gibi futbolcuları isim vererek eleştirmesi bu biraz sıkıntı yaratabilir. Neden? Çünkü zaten şu anda Demirspor uyum sürecinde. Kaldı ki Balotelli'nin performansını ben çok beğendim kendi adıma. Futbolcu taraftarımızın da bunu çok beğendiğini tahmin ediyorum. Neden? Gerçekten koşuyor. Koşması yanında bireysel oynamıyor, takım oyunu oynuyor, paslarını veriyor ve şutları isabetli. Demek ki iyi bir ayak. Bunun dışında Balotelli ismi gerçekten çok değerli bir isim. Yıllardır takip ettiğimiz bir futbolcu ve şu an Adana Demirspor'da.
İnanın tüm rakipler Balotelli'yi tutmaya çalışıyor. Yani Balotelli ileride paratoner, defansı kendine çekiyor. Kendine çekince de diğer futbolcu arkadaşlarına yer açabiliyor. Dikkat edin, tüm maçlarda Balotelli yakın markajda. Tabii ki bu olacak. Buna rağmen top oynuyor. Bence Sayın Samet Aybaba'nın bu söylemi en azından ilk 2 hafta için geçerli değil. Geldiği gün de demiştim. Samet Aybaba, Adana Demirspor büyük bir camiadır. Böyle futbolcuları oynatabilecek kadar tecrübeli bir hoca lazımdı. Onun da adı Samet Aybaba olunca daha güzel oldu. Bizim de beklentimiz buydu. Birinci Lig'de de Süper Lig'de de çok iyi işler yapacağına inanıyorum Sayın hocamızın. Futbolu şöyle özetleyebiliriz. Evet, Adana Demirspor iyi bir takım kurdu. 1-2 eksik olabilir. Ama bunu 4-5 hafta sonra evet burada verimsiz, burada verimli diyeceğimiz futbolcularımız olabilir. Geleceğin vaat eden bir takım elimizde var, futbolcular var. Özellikle son Kayseri maçında Resul'ün iyi olamaması ve sonra zaten sakatlanması gol yememize neden oldu bir bakıma. Ancak bunların hepsi aşılabilecek bir şey. Çünkü Resul'ün ne kadar kaliteli olduğunu sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Bu nedenle bu takım teknik analizi daha profesyonellere bırakıp ben biraz daha genel bir çerçeve çizmek istiyorum. Bunların birincisi Fenerbahçe ile Adana'da oynadığımız ilk karşılaşma. Biz yıllar önce söylemiştik. Stadın yapılacağı yer çok yanlış. Ta 2016-2017'de bunları videoya almış. Hatta o zaman çalıştığım kurum Çukurova Türk TV'de sevgili gazeteci büyüğüm Metin Kurgun'la birlikte defalarca söyledik. Sevgili Metin Kurgun da defalarca söyledi. Orada metro yok, hiçbir şey yok. Çok büyük bir trafik keşmekeşi olacak. Lütfen buna göre plan yapın. Yani şimdi başlarsa ancak stadın bittiğinde biter diye de sözlerimiz oldu. Ancak bugün geldiğimiz noktada artık herkes görüyor ki çok ciddi bir sıkıntı var, trafik sıkıntısı var. Stad yapılırken neden metronun son durağı olan 100. yıla yapılmadı? Orada biliyorsunuz koskocaman boş araziler var. Oraya yapsalardı. 100. yılın orası gerçekten çok bakir ve çok boş alanlar var. Hem de hem metroyu kullanırdınız hem de stadınız yine orada yapardınız. Aynı şey. Oradan D400'e çıkabilirdiniz. Oradan tüm Adana'nın her yerine dağılabilirdiniz. Ancak nedense bireysel düşünceler hep aklın önüne geçti. Keşke o stat metronun son durağına, yani 100. yıl tarafına yapılaydı. Hazır metromuz olacaktı. Şu anda yaşanan sıkıntının %5'ini ya çekerdik ya çekmezdik. Ancak dediğim gibi önce yapalım sonra sıkıntı yaşansın düzeltiriz düşüncesi öncelikle taraftarımıza çok büyük eziyet oldu. İkinci konu aslında çok önemli bir şey. Ambiyans konusu. Yani bu kadar Düşüncesiz veyahut da bu kadar eksik bir proje çizilemez. Düşünebiliyor musunuz sevgili seyirciler? Biz eskiden 14.000 kişilik bir statta oynarken rakip takımlar ezilirdi. Çünkü taraftar baskısını çok iyi hissederdi. Nedense şu anda yapılan statta taraftarımız yine çok güzel destek veriyor. Bağırıyor, çağırıyor, marş söylüyor. Taraftarımız futbolcumuza destek veriyor. Ancak sonuç maalesef duyulmuyor bile. Bu neden? Çünkü ambiyans çok kötü. Ya orayı yapan, sözde daha önce de onlarca veyahut da kaç tane yapmışsa bilmiyorum, stat yapan şahsiyetler neden bunu hesap edemedi? Neden bunu kontrol eden olmadı? Evet, bu ses olayı Adana Demirspor için çok önemliydi ancak bunda da çok ciddi bir sıkıntı var sevgili seyirciler. Umarım düzelir. Özetle sevgili seyirciler, Adana Demirspor'la ilgili 2 haftada çok da kötü bir izlenim edinmedik. Evet, birinci maçta yenildik. VAR sistemi yoktu. Daha doğrusu kullanılmadı. İkinci maçta da kullanılmadı. Ayrı mesele Adana Demirspor lehine. Nedense ilginç bir duruma doğru gidiyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Takımımız fena değil, iyi. Özellikle Belhanda gibi diğer ayakların uyum sağlaması durumunda Adana Demirspor çok can yakar. Çünkü verilere bakıyoruz. İsabetli pas oranı çok yüksek. Kaleye atılan şut konusunda çok iyiyiz. Evet, ufak tefek sıkıntılarımız var. Hepsini aşabiliriz. Yeter ki biraz sabra ihtiyacımız var. Hocamız da futbolcularımızı daha sıkı çalıştırarak daha iyi hazırlarsa önümüzdeki süreçte en azından 5. 6. haftadan sonra daha iyi bir Adana Demirspor, kimsenin bileğini bükemediği bir Adana Demirspor ortaya çıkacaktır. Bundan hiç şüphemiz yok ama hocamızın da futbolcularımıza moral bozucu konularda konuşmaması gerekiyor. En azından medya önünde. Bunun dışında da sayın hocamızın 5-6 hafta beklememiz gerektiğini bizim bildiğimiz gibi onun da bilmesi gerektiğini sadece hatırlatıyoruz. Bu takım bizim mutlaka başarılı olacak diye düşünüyoruz ve statla ilgili de mutlaka statta öncelikle trafik düzenlemesi ve stadın içinde yaşanan sıkıntıların giderilmesi en önemli konu ve mümkünse de ses yalıtımının düzeltilmesini talep ediyoruz. Adana Demirspor taraftarı ve Adana Spor taraftarı için de istiyoruz. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların artmasını istiyorsanız lütfen aşağıdaki beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basmanızı rica ediyoruz. Yeniden görüşene dek hoşça kalın.